Evet, varlık üzerine bir yayın daha yapmayı istiyordum. O da bu yayın oldu. Daha önceden varlık ile hiçliği zaruri birliği hakkında konuşmuştum. Burada bu iki imgenin diyelim birliğinden bahsetmiştim. Şimdi ise varlığın suretleri hakkında konuşacağız. Ben varlığın suretlerini aslında üç ana maddeye ya da ana olguya bağladım diyebiliriz veya forma. Tabii bu üç formdan sonuncusu tekrar kendi içerisinde ikiye ayrılmakta. Bunlar şöyle: varlığın suretleri akli suret, ruhsal suret ve maddi. Bu maddi surette iki tane var. Bunlar cebri hareketsel ve fiili hareketsel olarak ikiye ayırdım. Bunu ikiye ayırmamın temel sebebi maddenin aslında iki şekile bölme tarzından kaynaklı. Zira cebri hareketselden kastım burada kendi fiiliyatı, kendi benliği dışında hareket ettirilen, harekete zorlanan, yani dışsal olarak bir zorunlulukla, bir kuvvetle, bir güçle, bir adeta atom gibi hareket ettirilen veya bunu atoma illaki indirgemek gerekmemekte. Zira bunu tabiatta da olur. İşte bir rüzgarın bir taşı yontması gibi, bu da bir hareket kaynaklı bir başkalaşım, bir değişim. İşte definasyon gibi veya bunun gibi birçok örneği verebiliriz. Hatta bunu canlılığa da bağlayabiliriz. Zira felçli bir insan veya hayvanda da, yani tamamen kendi daha önceden fiili hareketsel halini kaybetmiş olan veya kendi tabiatı gereği, çünkü felçli doğan insanlar da var, tabiatı gereği fiili hareketsel bir mekanizmaya sahip olan varlığın bu özellikten mahrum olması sebebiyle tamamen kendi hareketini dışsal bir güç kaynaklı hareket ettirebilmesi, buna da cebri, yani zorunluluk, dışsal etken gereği hareket ettirilen varlığa da bu sınıfın içerisine koyabiliriz.
Fiili hareketselde de maddenin bizatihi kendi isteği, kendi benliği, kendi mekanizması ile hareket etmesine bu formun ya da bu kategorinin içerisine koyabiliriz. Burada insan da bu kategorinin içerisinde, hayvan da bu kategorinin içerisinde. Tabi burada tamamen kendi isteğiyle hareket etmesi gerek. Daha sonra buraya daha birçok yapıyı da koyulabilir. Yani burada aslında fiili hareketselde logosun ve logosa sahip olmayanların bir arada olduğu bir form bu. Zira bu ilginç yani. Sadece logos burada olmamakta. Çünkü ilk başta bu mevzuyu, bu varlığın suretlerini işte çeşitli kategorilere ayırmaya düşündüğümde fiili hareketselde sadece logosa sahip olan varlıkları koymayı akletmiştim. Daha sonra kendime şunu sordum, yani neden böyle yapıyorum ki? Yani logos dışı, logosa sahip olmayan birçok varlıklar da bu kategorinin içerisine girebilir. Aslında burada akli ve ruhsal olarak da bahsetmiştik varlığın suretlerinde. Zira akli olanın içerisinde akla sahip her varlık bu kategorinin içerisine girmekte. Yani insan da bu kategorinin içerisine yine girmekte, hayvan da girmekte, belki yani bir nebze bakterileri de koyabilir miyiz? Belki bakterileri bu kategorinin içerisine koymak çok doğru olmayabilir ama onu bence fiili hareketselin içerisine koymak daha doğru olabilir. Hatta bazılarını cebri hareketsele de koyabiliriz. Ruhsal olan ise sadece ruhun, yani insanın tamamen barındığı bir kategori bu, bir form. Zira burada sadece insan barındırmakta. Zira yine logosa sahip olan bir varlık olduğu için insan haliyle ruha da sahip ve ruha sahip olan tek varlık o olduğu için ruhsal kategoride kendisi bulunmakta. İnsan dediğimiz canlı barınmakta. Maddede ise ikiye ayırdım dediğim gibi cebri ve fiili olarak. Belki bunu aslında üç hareketsele de ayırabilirdim. Ama burada en doğru olan herhalde iki harekete ayırmaktı.
Cebri hareketselin içerisine daha önceden fiili, yani kendi doğası gereği fiili hareketsel bir mekanizmaya sahip olan varlıkların girmesi de çok ilginç. Çünkü bunu fiili kategoriye koymak doğru olmayacaktı. Zira bu kendi işlevini kaybetmiş bir varlık. Yani Aristoteles'in formları gibi bir masa formunu düşünelim. Bu masa formu ayağı kırılmışsa bir nevi aslında o masa formu masa formu olmaktan çıkmıştır. Fakat burada ne kadar doğru bu bakış açısı? Yani ben dışarıdan baktığımda hala onu bir masa olarak görüyorsam, o formu, o masayı hala masa olarak tanımlayabiliyorsam o bir masadır. Veya hatta daha ileriye gidip o işlevini ayağını kırılmasına rağmen yerine getiriyorsa o masa formu olmaya devam ediyordur. Yani burada benim fiili hareketseli eskiden, yani mekanik olarak, vücutsal olarak fiili hareketsel özelliğe sahip olan varlığın bu özelliği kaybettikten sonra cebri kategoriye girmesini daha yeni Aristoteles'in form, işte bir masa formundan yola çıktık. Bu düşüncesi gibi bir çelişki olabilir mi diye kendi zihnimde tasarladım. Yani evet, bu mekanik olarak fiili hareketsel bir yapıya sahipti ve bunu kaybetti. Tamam, şimdi cebri kategoriye girdik. Güzel. Ama bu tıpkı formlarda olduğu gibi kendi mekaniğini kaybetmesine rağmen sonuçta o formu barındırmaya devam ediyor. Sonuçta mekanik olarak hala fiili hareketsel bir yapıya sahip vücutsal olarak. Ama bunu kaybetmiş. Ama aynı zamanda ona da sahip. Yani bu kendi tözünde bu maddeye sahip. Ama bunu kaybetmiş. Şimdi bunu cebri kategoriye almak ne kadar doğru? Bunu bilemiyorum tabii. Bunun üzerine düşünmek gerek. Ama şu anlık bu durumu cebri kategoriye aldım. Belki biraz daha akledersem bu durumu değiştirebilirim. Bilemiyorum ama ya şu an bu yaptığım doğru bir davranış veya daha sonra yapacağım şey doğru olacak veya hiçbir zaman bu mevzuda doğru olan şeye ulaşamayacağım. Bilemiyorum. Ama tıpkı formlarda olduğu gibi yani Burada da bir çelişki bulunmakta. Evet, varlığın suretlerini söylediğim gibi artık neyi diye adlandırmak istersek kategori veya form üçe ayırdım. Akli, ruhsal ve maddi. Maddi olanı da cebri hareketsel ve fiili hareketsel olarak tekrar iki kategoriye ayırdım. Aslında burada birçok, yani varlığın suretleri, varlığın fiilleri gibi, yani ontolojinin veya metafiziğin konuları hakkında birçok filozofun görüşleri var. Ontolojiyle ilgilenmiş. İşte bu İslam filozoflarında var. Yunan, Antik Yunan filozoflarında var. İşte Avrupa'dan, modern çağın filozoflarında var. Birçok kişinin bu konu hakkında düşünceleri var. Hepsi birbirine çok yakın açıkçası. Hepsi birbirine bağlantılı. Benim de onlarla bağlantılı. Yani bu onların söylediklerinin üstüne işte çok yeni bir şey, çığır açacak bir düşünce getirmiyorum elbette. Yani ben sadece yaptım. Daha önce düşünülmüş olan şeyler üzerine tekrar düşünüyoruz. Benim de onlardan ayrı bir şey söylediğim yok açıkçası. Onlardan üstün bir zekaya da sahip değilim. Yine onlarla bağlantılı, onların düşüncesine çok yakın olan bir düşünce bu da. Bir farkı yok açıkçası. Ama aynı şeyleri düşünmeye neden devam ediyoruz? Bunu anlamak gerek. Bu da basit açıkçası. İnsan olduğumuz için, eğer logosa sahip olsaydık, olmasaydık aynı şeyler üzerine düşünmeye devam etmeyecektik. Zira düşünme yetimiz herhalde olmayacaktı. Ama aynı şeyler üzerine düşünmeye devam edeceğiz. Bu binlerce yıldır devam ediyor. Devam edecekti. İnsanın kendi yapısında, kendi benliğinde, ruhunda bu var. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.